Günaydın sevgili dostlar. Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, neredeyim? Manisa Soma'dayım. Manisa Soma'da sabah kaldığımız aparttan çıktık dışarıya. Acaba dedik nerede güzel bir çorba içebiliriz dedik. Kardeş lokantası. Şöyle çorbayı denedim. Şöyle bir yaptım. Kelle paça. Bir de dedim ki şöyle acı biber var. Belli ki acı biber de gerçek acı. Şöyle hafiften şey yapayım dedim. Lezzeti gördüm. Acı biberi de gördüm. Dedim ki burada video çekilir dedim ben. Şimdi biz hep geziyoruz ya, dün şeydeydik, İstanbul Kartal Soğanlık'taydık. Bugün geldik Manisa Soma'ya. Buradan da Salihli'ye geçeceğiz. Sonra Milas Köyceğiz. Gittiğimiz yerlerde güzel çorbalar her zaman tercihimizdir. Acı her zaman sağlıktır. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir kelle paça çorbası. Sabahları gerçekten hem sağlıklı hem lezzetli. Her türlü Manisa Soma Kardeş Lokantası. Bir gün olur ya, yolunuz düşer buraya. Yolunuz düşerse şey yapın. Burada Kardeş Lokantası. Güzel. Kelle paça işkembe doğru adres olunca gerçekten hayat kurtarır diyebilirim size. Adres doğruysa, güzel yapıyorlarsa. Ben Muğla Köyceğiz'den Kars'a tırnak çorbası içmeye gittim. İsterseniz bakabilirsiniz. Kars tırnak çorbası. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber. Gurme beraber yazılı. Gurme YouTuber. Türkiye'yi bizimle keşfedin.
Et suyu, kelle paça her zaman tercihimdir. Her şey gönlünüzce olsun. Gününüz güzel geçsin. Hayırlı günler. Yorum, beğeni, takip. Görüşmek üzere. Hep merak ediyorlar bu ses ne? Arkadaşlar şu şöyle. Y. Yalçın'ın Y'si. Görüşmek üzere.